Selamlar kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizinle beraber o zaman iyiysek 10. sınıf tarih konusundan Anadolu'nun Türkleşmesi konusundan soru çözeceğiz. O zaman hemen sorumuza geçelim. Sorumu okumakla hemen başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden özelliklerinden biri değildir diye bize soru sormuş. Hemen ben şıklarıma bakıyorum. A seçeneğinde diyor ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmaları. Bizim Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya kapılarımız açılıyordu ve ilk Türk beyliklerimiz bu şekilde Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmaya başlıyordu. Bu yüzden bu şıkkımızı eliyorum. B seçeneğinde Anadolu'nun Türkleşmesinde rol oynamaları. Türkler Anadolu'ya gelirse ne olur? Anadolu Türkleşir. Bu da o yüzden <laughs> doğru bir cevap. C seçeneğinde Türk İslam kültürünün gelişmesine katkıda bulunmaları. Türkler İslam'ı kabul ettikten sonra Anadolu'ya geçiyorlar. Anadolu'da da İslam kabul ediliyor Türkleştikçe. O yüzden bunu da eliyorum. E seçeneğinde Anadolu'yu Haçlılara, Ermenilere ve Gürcülere karşı korumaları. İlk Türk beyliklerimiz bizim Haçlılara karşı, düşmanlarımıza karşı daha doğrusu birlik oluyorlar ve onlara karşı mücadele ediyorlar. O yüzden bu da doğru. Bizans İmparatorluğu'na son vermeleri, bunu Osmanlı'ya bağlıyoruz. Osmanlı'da son verilmiştir. 1461 yılında Bizans son bulmuştur. Bu nedenle ilk Türk beylikleriyle ilgili değildir. Osmanlı Devleti ile ilgilidir. Bu nedenle cevabımız Denizli şıkkıdır. Sizleri seviyorum. Atabeyli kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.